Sayısal analiz dersinde Simpson 1/3 kuralı ile ilgili soru çözümü yapacağız. Sorumuz fx fonksiyonu a1 b 3.6 integralin alt ve üst değerlerini vermiş. Aralığındaki integralini Simpson 1/3 kuralıyla 4 aralık için çözünüz demiş. Bir önceki videoda trapez kuralıyla formül ispatı yapmıştık. Buradaki formül biraz değişecektir. Ve Simpson 1/3 kuralını uygulamak için aralık sayısı çift sayı olmalıdır. Yani 4 aralık için çözünüz demiş. O zaman Simpson 1/3 kuralı geçerlidir. Yine fonksiyonu bir gösterelim. Sallıyorum tamamen. Şöyle bir şey olsun. Başlangıç ve bitiş noktasını biliyoruz. Başlangıç noktası yani x0, bitiş xn. X0'ımız 1, bitiş 3.6'ymış. Ve bunun görüntüsü fx1, fxn. Şimdi 4 aralık dediği için 4 eşit parçaya ayıracağız. Her birinin arası h olacak. Şimdi h'ı bulalım. Neydi? B eksi a bölü n. Yani son terimden ilk terimi bulacağız. Son terimden ilk terimi çıkaracağız. Yani şu aralığı bulacağız. Sonra kaça böldüysek 4'e böldük. 4'e böleceğiz. 3.6 eksi ilk terim 1 bölü 4 aralık. Buradan 0.65 çıktı. Her bir nokta için değerleri yazacağım. X1, x2 ve x3. Her birine 0.65 ekleyeceğim. 1.65, 2.3, 2.95 şeklinde gidiyor. Bir tane daha ekleyince 3.6 zaten. Şimdi integralin gerçek değerini bulalım. Gerçek değeri bulmak için fx'in integralini alıyoruz. 3.6'dan 1'e kadar sınırlarımız ne gelir? X4 bölü 4 artı x küp bölü 3 artı x. Sınırlar 3.6'dan 1. İntegrali çözümlersek integralimizin gerçek değeri 59 56 çıkıyor.
Şimdi Simpson 1/3 kuralıyla, yani yine yamuğun alanını kullanarak, bakın iki noktayı birleştiriyorum. Her birleştirdiğimde şu kısımlar yamuk oluyor. Ve her bir yamuğun alanını toplarsam Simpson kuralına göre istenilen hata payı biraz daha düşük ve gerçek değere yakın bir değer elde ediyorum. Yapalım. Simpson diyor ki ilk terim fx0 ve son terimi topla fxn. Ardından trapez kuralında hepsini toplayıp aradaki değerlerin hepsini 2 ile çarpıyorduk. Burada ise aradaki değerlerin alt indisi tek sayı ise 4 ile çarpacağız. Yani i 1, 3, 5, 7, 9 diye devam ediyor. Buna i değişkeni olarak atıyorum. F, x, i değişkeni n-1'e kadar tek sayıları toplayıp 4 ile çarp diyor. Çift sayıları ise toplayıp 2 ile çarp diyor. Buna da j değişkeni atıyorum. 2, 4, 6 diye devam ediyor. Buna da f, x, j diyelim. Çift sayıları topla ve 2 ile çarp diyor. Sonra bildiğiniz üzere yükseklik çarpı yükseklik bölü 2. Buradan her bir değerin fonksiyondaki karşılığını bulalım. Fx0 yani f1, fx1, f1.65, fx2, f2.3, fx3, f2.95, fxn son terim f3.6. Bunların hepsini fonksiyonda yerine koyarak buluyorum. F1 3, f1.65 8.21, noktadan sonra 2 digit koyuyorum. F2.3 18.45, f2.95 35.37, f3.6 ise 60.61. Şimdi formülümüzde yerine koyalım. İntegral yaklaşık değer h nedir? 0.65 bulduk. 0.65 bölü 2.
İlk terimle son terimi topluyoruz. Artı aradaki değerler. İlk terim fx0, yani ilk terimimiz F1'di 3. Son terim 60.61 artı diyorum. Şimdi tek sayıları toplayıp 4 ile çarpacağız. 4 parantezinde tek sayılar hangisi? Bakın x1 bu çift, x3. Fx1 ile fx3'ü toplayacağım. 8.21 artı 35.37. 43.58 artı. Şimdi aradaki çift sayıların, yani alt indisi çift olanların toplamını 2 ile çarpacağım. Burada sadece x2 var çift alt indis olarak. 18.45. 2 çarpı 18.45. Ve hesap makinamla bu işlemleri yaparsam burada bir hata yapmışız. Formülde h'ı 3'e böleceğiz. Zaten Simpson 1/3 kuralı buradan geliyor. Simpson 3/8 kuralında 3/8'e çarpıyoruz. Burada 1/3 ile çarpıyoruz. Kural bu şekil. Burada da aynı şekilde 1/3 olacak. Affedersiniz. Buradan işlemleri yapıyorum. Buradan 59.54 çıkıyor. Teşekkür ederim.